Beyan etmek isteyen üye var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 37 nolu raporu müzakereye açıyorum. Görüş beyan etmek isteyen üye var mı? Var. 37 ile ilgili değil mi? Sayın Başkanım, buyurunuz.
Evet, 36 ve 37 avcılarımızın iki konusu. 36 numaralı konu iade edildi. Tekrardan görüşülecek. 37 numaralı konu ise yaklaşık 30 yıldır çözülememiş, çözülmemiş bir sorunun çözen, iskan edilmiş, yaklaşık 100 bini aşkın insanın yaşadığı ama 30 yıldır, 40 yıldır imarı olmayan Avcılar Yeşilkent mahallemizin 1/5000'lik imar planına ilişkin öncelikle İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin bürokratlarına, Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na ve komisyon raporunu hazırlayan, yoğun çalışmasıyla raporu bugüne yetiştiren İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin İmar Komisyonu Başkan ve üyelerine ve birazdan da oylama olacak. Diliyorum oy birliğiyle geçecek. El kaldıran, olumlu oy veren Yeşilkent halkının imarının önemli bir adımının atılmasına vesile olacak meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet.